İçin dönüyorum Yunanistan'a. Nejat Ahmet bizimle birlikte. Nejat, biz olayı toparlamaya çalıştık ama nedir süreç?
Şimdi Yunan medyasında yer alan haberlerde Türk basını ilk defa hedef alınmıyor biliyorsunuz. Çok defa hedef alındı. Hatta her gün Yunan basınında Türkiye ile ilgili haberler yüzde seksen oranını aşmakta. Hem yorum köşelerinde hem de yazılarda. Şimdi özellikle Anadolu Ajansı ve T R T Haber'de yayınlanan Keçi Adası'ndaki bu ağır silahlar ve karakol görüntüleri de tahrik ve casusluk olarak nitelendirildi Yunan basını tarafından. E, genelde gerçekleri saklamaya ve kendi halkını dahi kışkırtıcı ve korkutucu haberlerle ön plana çıkan Yunan basını gerçeklerin ortaya çıkmasıyla suçlama ve karalama propagandalarına her zaman devam ediyor bu şekilde. Yunanistan'a, Yunanistan'da buna benzer olaylar tabii ki ilk defa olmuyor. Senelerden beri yaşıyoruz. Mesela Türkiye'nin lehine konuşan kendi akademisyenlerini dahi hain olarak ilan edebiliyor. Yunanistan aleyhine yayın yapan gazetecileri e, dışlayabiliyor. Hatta bunları mahkemelere götürüyor ve böyle bir mekanizmayla karşı karşıyayız senelerden beri. Özellikle de Türk basınına haber yapan gazetecileri de her defasında hedef göstermekten hiçbir zaman çekinmiyor Yunanistan. Keçi Adası gibi birçok Ege adasını silahlandırıp uluslararası hukuka karşı gelen Yunanistan bunun gayri askeri statüye sahip olduğunu söyleyenlere bile savaş açabiliyor ve taraflı bir basın ve siyasetçilere sahip. Tabii Atina'nın bu taraflı ve hukuk dışı politikası Türk basını tarafından da e, dikkatle takip ediliyor ve gerçekler belgelerle ortaya koyulduğunda da tahammül edilemiyor. Bilindiği gibi Ege adalarının statüsü bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması ile belirlendi ve bin dokuz yüz kırk yedide Paris Antlaşması ile de gayri askeri statüye sahip oldu. Ancak Yunanistan yirmi üç adasını, bu Ege adalarında on iki adalarda bulunan yirmi üç adasını e, gayri askeri statüye sahip olmasına rağmen bir cephanelik haline getirdi. Bazılarına havaalanı inşaat etti, bazılarına da savaş uçakları yerleştirdi. Ankara'da tabii haklı olarak Atina yönetiminin bu hukuk, hukuk dışı adımlarına tepkisini sürdürmeye ve her mecrada da hakkını aramaya devam ediyor diyoruz ve sözü size bırakıyoruz Nilgün Hanım.